Bu video, bir insana aşık olan ve onu elde etmek için her şeyi yapan Cin Ziran'ın hikayesini anlatmaktadır. Şimdi Ziran'ın aşık olduğu Elkız L'nin başından geçen yaşanmış olaylara tanıklık ediyoruz. Yer Nahçıvan, Sederek. Elkız L o zamanlar 23 yaşında olan bir öğrenci. Henüz gençliğimin baharında bir üniversite öğrencisi olduğum dönemlerde hayatımın en güzel senelerini yaşıyordum. Ama anlam veremediğim bir şekilde hayatıma giren Ziran, bana hayatın daha farklı boyutları olduğunu gösterdi, diyerek sözlerine başlıyor Elkız L. Sene 2011. Üniversite öğrenimi için Nahçıvan'a geldiğim o yıl, Bakü'de yaşayan ailemden ayrı kalacağım için biraz tedirgin ve heyecanlıydım. Hayatımda ilk defa ailemden ayrı kalacak olmanın verdiği stresi doruklarda yaşıyordum. Yine de üniversite eğitimi almak benim için çok önemliydi. Bu nedenle kendimi tamamen eğitimime odaklamıştım. Okulun ilk ayları biraz zorlanmama rağmen sonraları iyiden iyiye alışmıştım. Aynı bölümde çok iyi arkadaşlar edinmiştim. Onlarla birlikte vakit geçirmek, gezmek ve ders çalışmak bana çok iyi geliyordu. Bu durum okula alışmamda bana çok yardımcı olmuştu. Zamanla yine benimle aynı bölümde okuyan Coşkun isimli bir gençle tanışmıştım. O da kısa bir süre içinde benim arkadaş grubuma dahil olmuştu. Coşkun çok yakışıklı ve bilgili biriydi. Ondan hoşlanmaya başlamıştım ve o da bana karşı boş değildi.
Çok geçmeden yakınlaştık ve sevgili olduk. Ortak zevklerimiz çoktu ve birbirimizi tamamlıyorduk. Ruh eşimi bulduğumu düşünüyordum. Çok mutluydum. Birkaç ay sonra geleceğimiz için ciddi adımlar atmayı istedik. İşte bütün tuhaflıklar da bundan sonra başladı. Okuldaki ilk senemi bitirmeye yakın ders notlarım, arkadaşlarımla olan muhabbetim ve Coşkun'la olan ilişkim çok iyi gidiyordu. Neredeyse her şey mükemmeldi. Bir akşam tüm arkadaşlarımla toplanıp eğlenmeye gittim. Hepimiz bunu hak ediyorduk. Gittiğimiz mekanda şarkılar söyleyip güzelce eğlenirken birdenbire Coşkun fenalaştı. Hiçbirimiz ne olduğunu anlayamamıştık. Ne olduğunu sorduğumda sanki biri beni kollarıyla sıkıyor, nefesim daralıyor diyordu Coşkun. Apar topar hastaneye gittik. Coşkun'a bir sakinleştirici yaptılar ve sabaha kadar hastanede bekledik. Eğlence gecemiz zehir olmuştu. Ertesi sabah hastaneden çıkıp hep birlikte Coşkun'u evine götürdük. Daha önce böyle bir şey yaşamadığını, ne olduğunu kendisinin de anlamadığını söylüyordu. Arkadaşlarımız evden gittikten sonra ben bir müddet daha Coşkun'un yanında kaldım. Ancak tuhaf olan bir şey vardı. Coşkun'a ne zaman yakınlaşsam ağrılarının arttığını söylüyor, tuhaf sesler çıkarıyordu. Ona dinlenmesi gerektiğini söyleyip evden ayrıldım ama hala olanlara bir anlam veremiyordum. Takip eden birkaç gün boyunca Coşkun okula gelmedi ve beni hiç aramadı. Ben aradığımda da telefonunu açmıyordu. Çok meraklanmıştım. Derslerim bittikten sonra Coşkun'un evine gittim. Kapıyı açar açmaz korku dolu bakışlarla "Git buradan" diye bana bağırdı ve kapıyı sertçe yüzüme kapattı. Şok olmuştum. Kapının ardından konuşmaya çalıştım ve ne olduğunu sordum. Birdenbire bana böyle davranmasının sebebini merak ediyordum. O ise kapının diğer tarafından bana bağırıyor, ondan uzak durmamı ve bir daha benimle görüşmek istemediğini söylüyordu.
Oysa ki daha bir hafta öncesine kadar evlilik hayalleri kuruyorduk. Adeta yıkılmıştım. Hıçkırarak oradan ayrıldım ve evime gittim. Herkesten, her şeyden nefret ediyordum. Eve kapanıp akşama kadar ağladım. Olanlara inanamıyordum. O üzgünlük ve yıpranmışlıkla uyuyakalmışım. Rüyamda 30'lu yaşlarda esmer, uzun boylu bir erkekle tanışıyor, hatta cinsel olarak yakınlaşıyordum. O kadar uzun ve gerçekçi bir rüyaydı ki uyandığımda her detayını hatırlıyordum. Yataktan doğrulduğumda sabaha karşı 5 sularıydı. Hava henüz aydınlanmamıştı. Kalktım, yüzümü yıkadım ve tekrar yatağıma geri döndüm. Gördüğüm rüyayı düşünüyordum ve kendimi ilginç bir şekilde çok huzurlu hissediyordum. Gün aydınlanana kadar karışık duygularla düşüncelere dalmıştım. Sonra kalktım ve kendimi toparlamaya karar verdim. İçeri gidip televizyonu açtım, kendime bir fincan kahve yaptım ve oturmaya başladım. O esnada bulunduğum odada bir şeyin varlığını hissettim. Başımı çevirip kapının olduğu tarafa baktığımda rüyamda ilişki yaşadığım o adamı gördüm. Bir an için irkildim ama hiçbir şey yapamadım. Çok korkmuştum ama hareket edemiyor, bağıramıyordum. Gülümseyerek bana doğru geldi, yanıma oturdu ve elimi tuttu. Bundan sonra her zaman birlikte olacağız. Bizi kimse ayıramayacak, dedi. İşte tam o anda gördüğüm rüyanın rüya olmadığını anlamıştım. Tarifi imkansız duygular içindeydim. Şaşkınlık, korku ve utancı aynı anda yaşıyordum. İki eliyle omuzlarımdan sıkıca tuttu, sonrasındaysa bana sarıldı. O an içimde öyle bir şey olmuştu ki, olumsuz olan hiçbir şeyi düşünmüyordum artık. Hayatımda hiç yaşamadığım bir huzurla dolmuştum. Ben Ziran, birlikte çok mutlu olacağız, dedi. Zaman durmuş gibiydi. Hiçbir şey düşünmüyordum.
Birkaç gün boyunca okula gitmedim. Çünkü Ziran'ı daha yakından tanımak istiyordum. Günlerce, gecelerce sohbet ettik. Ne olduğunu anlamıştım. Bana aşık olmuştu ve Coşkun'u benden uzaklaştırmak için rahatsız etmişti. Evet, o bir cindi ama bana o kadar büyük mutluluk ve huzur vermişti ki bu durumun benim için hiçbir önemi yoktu. Aradan yıllar geçti. Biz hala birlikteyiz ve çok mutluyuz. İki çocuğumuz var. Kulağa biraz tuhaf, belki de korkunç geliyor ama olsun. Yaşamayan anlayamaz. Ben Ziran'ı çok seviyorum, o da beni seviyor. Allah herkese mutlu bir aile kurma fırsatı versin diyerek sözlerine son veriyor. El Kız L. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.